Herkese merhaba. 2025 oldukça hareketli başladı ve ilginç gündemlerle devam ediyor. Bu haftaki en önemli gündemlerden biri biliyorsunuz Amerika'nın kalbindeki yangın. Bu yangın ne tarz bir sonuca varacak ya da ne tarz etkenler burada devreye girdi? Bunlar konuşuluyor. Fakat şunu görmemiz lazım. Daha önceki işte İspanya'daki sel felaketi, farklı yerlerdeki felaketlere devletlerin müdahalede yetersiz kalması bize hep şunu gösteriyor. Uzun zamandır devletler en büyük yatırımlarını savunmaya yapıyorlar. Savunmaya yaptıkları için de ülke içerisindeki hem eğitime harcanan pay hem farklı alanlara harcanan paylar oldukça kısılmış durumda. Bu durum hem ülkelerin uzunca bir zamandır diğer ülkelerle olan gerilimlerini merkeze aldıklarını gösteriyor. Hem de önümüzdeki günlerde savunma alanında daha stratejik ürünlerin, işte ana silahların ya da işte büyük silahlardan bahsetmiyorum. Daha stratejik ürünlerin, daha teknolojiyi ciddi manada kullanan ürünlerin daha ön planda olacağını gösteriyor. Özellikle takip, izleme gibi, işte İHA, SİHA gibi ürünler ya da bunları daha da aşan ürünlerin önümüzdeki günlerde çok daha ciddi etkinlik kazanacağını görüyoruz. Bu tarz felaketlere devletlerin müdahale edememesindeki temel meselelerden biri de devletlerin buraya çok ciddi bir yatırım payı ayırmış olması ki zaten Amerika'da yangın çıktığı eyalete dair gelen eleştirilerden biri de bu. Ülkenin farklı şeylere ayrılan payın, işte şeyin, bütçenin özellikle yangın gibi doğal afetlere ayrılmadığına dair bir takım eleştiriler var. Bunu biz farklı ülkelerde de görüyoruz. Ülkeler uzunca bir zamandır stratejilerini daha ziyade daha soyut bir savaş ama somut sonuçları olan savaşlar üzerine kurguladıkları için bu tarz alanlarda eksik kalıyorlar. Önümüzdeki süreçte de bu tarz felaketler, işte deprem olur, başka şeyler olur. Müdahalelerin bu anlamıyla daha amatör bir takım süreçler, çok büyük ülkelerde bile işte bir takım amatör yansımaları olduğunu göreceğiz. Nihayetinde toplum, vatandaş bundan zarar görmeye devam edecek. Çünkü uzun zamandır devletler vatandaşlarını önemsemek yerine, merkeze almak yerine devletin itibarını merkeze alan faaliyetler, eylemler yürütüyorlar. Sosyal devletin, özellikle Avrupa'daki sağın yükselişi de bunu gösteriyor. Sosyal devlet olgusunun artık ortadan kalktığını, bunun yerine devletlerin savunma mekanizmalarını ve kendi dünya genelinde işte hem ekonomisini hem siyasal olarak, sosyal olarak kendini merkeze oturtacak bir imaj üretme peşinde olduğunu görüyoruz devletlerin. Buraya daha ciddi bütçelerin ayrıldığını görüyoruz. Bu da bir kriz olarak önümüzde duruyor. Öte taraftan Amerika'da işte Trump'ın gelmesine çok kısa bir süre kaldı. Trump gelmeden Kanada Başbakanı istifa etti. Bu da ilginç bir durum. Çünkü Trump Kanada'ya dair bir eyalet olma teklifi getirmişti. Çünkü Amerika'nın önümüzdeki dönemdeki en büyük kozu ya da hamlesi, siyasal düşüncesini organize eden mesele gümrük vergileri vesaire gibi hem çerçevesini hem Çin gibi büyüyen ülkelerin etrafını çerçeveleyecek, üretimini azaltacak hamleler yapmak. Kanada da bundan ciddi bir zarar göreceğe benziyor ve muhtemelen Trump onun eyalet olarak Amerika'ya katılması noktasında çok ciddi baskı yapacak ve Trudeau de kendi döneminde bunu yapmamak, kendinin tarihe böyle anılmaması için istifa etti ve önümüzdeki başka birinin geleceği tarihe kadar yürüteceğini söyledi ve şu anda Mart ayında muhtemelen Kanada'da tekrar başka birini göreceğiz. Ve Grönland'a doğru bir takım işte hamleler olacağı görülüyor. Grönland yeni geçtiğimiz videolarda söylediğim gibi önümüzdeki dönemin temel noktalarından biri. Öte taraftan Türkiye'nin güneyindeki hareketlilik devam ediyor Suriye'de. Da bu hareketliliğin Afrika'ya doğru, özellikle Doğu Afrika'da da bir takım etkilerinin olduğunu görüyoruz. Özellikle SDG'nin durumuna dair Türkiye çok ciddi bir baskı politikası yürütüyor. Bir an önce halledilmesini istiyor. Çünkü Trump geldikten sonra Trump yeni bir Suriye politikası belirleyebilir ve Suriye politikasının merkezine de burayı alabilir. Burayı aldığında da Türkiye'nin orada etkisi çok ciddi azalabilir. Bu açıdan Türkiye Trump gelmeden önce bu tamamen SDG güçlerinin Suriye ordusuna katılma şartını ısrarla bastırıyor ve müdahale alanlarını genişletmeye çalışıyor. Çünkü geçmişte de özellikle Irak'ta Amerikan kuvvetleri çekildiğinde, Afganistan'da da oradaki bütün Amerikan askerlerine dair işte malzemeler ya da birçok şey oradaki yerel güçlere kalmıştı ve bu işte hem IŞİD'in büyümesini hem işte Afganistan'da Taliban'ın etkin bir rol almasında da bu önemli bir etkendi. Bu açıdan Türkiye Trump gelmeden Amerikan askerlerinin çekilmesi ya da çekilmemesi senaryosuna karşı, her iki senaryoda da SDG'nin merkezi bir güç olmasına karşı orada alan açmaya çalışıyor ve buraya hem yeni Suriye yönetiminin etkin bir şekilde girmesini istiyor. Çünkü Trump yönetimi Federe bir Kürdistan için de baskı yapabilir. Bu da Türkiye'nin etkinlik alanını azaltabilir ama Türkiye buna karşı da Abdullah Öcalan kartını burada kullanıyor.
Bu kartın da ortada olması önemli bir şey. Abdullah Öcalan meselesinin Türkiye'de sıkça konuşulduğunu görüyoruz. İlginç çıkışlar oluyor. Bir çözüm süreci rotasına girildiği görülüyor. Fakat bunun daha önce de söyledim, Türkiye ile ilgili olan kısmı çok küçük görünüyor. Asıl kısım Suriye ile alakalı. Suriye'deki Kürtlerin konsolide edilmesi ve belli bir alanda tutulması ki Abdullah Öcalan'la görüşüldüğü kadar Barzani ile de görüşülüyor. Biliyorsunuz 2024 yılında belki onlarca kez Irak'a gidip gelindi, Barzani'ye gitti geldi. Bahçeli'nin Öcalan çıkışından hemen önce ya da sonra tam hatırlamıyorum, çok kısa bir aralıkta Barzani yine Türkiye'ye geldi. Bu süreçler gösteriyor ki orada Kürt halkını konsolide etmek ve bir çerçevede tutmak adına etkin bir politika yürütülmeye çalışılıyor. Bu da önümüzdeki dönemin temel meselelerinden biri. Gazze'de ateşkes görüşmeleri devam ediyor. Fakat Netanyahu da Trump gelmeden önce bu işi bir nihayete erdirmek istiyor. Fakat halledemiyor. Çünkü Gazze halkının temel Filistin'e aitliği, Filistin işte Batı Şeria yönetimiyle Gazze arasındaki tam resmi statü belirlenemiyor. Belirlenemediği için de masadan sürekli kalkılıyor. Fakat nihayetinde Trump geldiğinde orada farklı bir senaryo yine ortaya çıkabilir. Mısır'la ilgili bir senaryo ortaya çıkabilir. Gazze'nin Mısır'la ilişkisi anlamında. Bunu da önümüzdeki süreçte göreceğiz. Gazze Mısır'ın bir parçası olarak ilan edilebilir mi? Bu da çok ihtimal dışı değil. Çünkü Batı Şeria ile olan bağlantısı İsrail'in bölünmesi demek ama Mısır'la olan bağlantısı daha etkin görünüyor. Böyle bir ihtimal de ortada olabilir mi bilemiyoruz. Sanırım Mısır'la da görüşmeler bu anlamıyla devam ediyor. Çin ve Hindistan'ın Rusya ile ilişkisine dair de Amerika'nın bir takım kaygıları var. Hatta Trump'ın Putin'le Çin'e karşı özellikle bir kalkan oluşturmak için arka planda görüşmeler yaptığı ya da bürokratların vesaire bir takım temel şeyler sunduğu söyleniyor. Bu da ilginç bir detay çünkü <clears throat> Çin'in işte gümrük vergileri üzerinden Çin'e bir hamle yapmıştı, yapmak istiyor daha doğrusu, geçmişte yapmıştı. Bu Çin'i çok etkilemedi. Aksine Çin şu anda Afrika'da, Orta Asya'da, Orta Doğu'da çok ciddi bir yayılım gösteriyor ve hatta Avrupa'nın da çok ciddi manada pazarını ele geçirmiş durumda. Güney Amerika pazarına yöneldi. Güney Amerika pazarı da Amerika için tehlike çanları demek. Bunun için Meksika'ya baskı yapıyor.
Arjantin'e baskı yapıyor. Bunları da iktidar değişiklikleri olarak görüyoruz. Bu anlamıyla önümüzdeki günlerde bu hareketliliğin özellikle Trump geldikten sonra daha da artacağını görüyoruz. Rusya'nın Avrupa'ya karşı artan konumu ve karizması, Avrupa'nın siyasal etkinliğini dünyada Rusya'nın daha bir etkinlik alanı olarak ortaya çıkması da bir takım dengelerin yeniden dizayn edilmesi demek. Bu anlamıyla Hindistan, Rusya ve Çin arasında yeni bir takım ilişkiler görebiliriz.